Ben bir kere bile göremedim annemi. Annem beni doğururken öldü. Ben yetimhanede büyüdüm. Annem sizin düğününüze gelmiş. Karnı burnunda. Siz annemi kovmuşsunuz. Sen bu günahı işledin mi?
Aydan yeter.
Beni de buna ortak ettin mi? Söyle.
İnkar edeceğiz. Hepsi iftira diyeceğiz.
Ne istiyorsun?
Para lazım. Yardım edeceksin bana.
Teslimat almışsınız.
Burada çok fazla para var. Gelin alın benden bunu.
Biz size gelemeyiz, temas kuramayız. Başınız belaya girer.
Gözüm üzerinde. Haberin olsun.
Abla.
Bu işi sana kim ayarladı?
Teslim oluyorum.
Dur.
Ya sen bu adamlar kim biliyor musun? İkimizi de öldürecekler. Şok edici bir planım var. Ama önce benimle iyi anlaşacaklar Aydan Hanım. Aydan Hanım deme bana.
Aydan Hanım.
Rüya Gibi yakında Show TV'de.